Evet, iplerimi geçirdikten sonra örneğimi kurmaya başlıyorum sarkaç için. Ee, örneğim oluşmaya başladı bile. Bu yandaki iplerimi bu şekilde yaptığınız zaman e, ipler elinize dolanmamış olacak. Daha rahat örmüş olacaksınız. Bu şekilde ipin altından dolanarak bu şekilde ortadaki ipimizi sabit tutarak örmeye devam ediyoruz. Böyle. Evet, desenimiz ortaya çıkmıştır. Evet. Bu şekilde rahatça örülüyor. Evet dostlar, e, videomun bitiminde tekrar size geri döneceğim. Sarkaçının bitiminde. Bu sıraları bu şekilde bu örnekle en az e, yarım metre boyunda öreceğim. Ördükten sonra örgümün desenini değiştireceğim. Oraya geldiğim zaman tekrar görüşmek üzere.